Hadi bakalım beyler. Adamlar gelirse.
O da geldi bence.
Aa, ana!
Aha.
İki tane
Aha.
Alırız.
gümüş var bak.
Alırız alırız. Vız vız bot.
Hadi geçirmeyin.
Hadi.
Yarak alırız.
Video açtım lan. Terbiyesizlik yapma.
A'dayım. Yo B çöpteyim lan.
Ben çöpteyim ben. Uzuna bakın.
E ben neredeyim?
Abi A F K var.
Lan oynayın lan.
Uzuna bak uzuna.
Base, base iki. Base iki var.
Uzuna kimse bakmıyor.
O A'ya bakan var mı?
Var var.
Abi üç tane sniper var karşıda.
Aynen ben dedim ya base iki var diye.
Tek mi?
otuz dokuz kaldı.
Balkon.
İzliyor mu la bu, benim perde sıkıyor bana.
Abi perdelerin arkasında fazla durmayın.
O izliyor bu.
Vallahi o sniper'la izliyor. Perde sıkıyor sniper'la.
Banlar ya, banlatırız. Aa, arka iki.
Vallahi hile bu ya.
Uzun iki. Uzun yakın.
Aha!
Uzunda.
Bomba kuruldu.
Kim girek dedi bunlara? He?
Bak bak.
Oha önce bir göreydim.
Hızlı silah bile yok adamda.
A geliyor.
Geldi arkası.
Ben niye öldüm ki ya?
Oha gitti.
Bak bak mermiye bakar mısın ya? Bak bak.
Bak abi izle beni. Adam burada sniper'la.
Ya abi niye destek vermiyorsunuz arkasına?
Gece niye bakıyorsun orada o zaman?
Allah belanızı versin hepinizin.
Bak ya sistem vuruyorlar ya.
Toplu.
Bir tane daha var çöp. Ev ev ev.
Biz nasıl alamıyoruz ya?
Beyler uzundayım. Ben öldüm hemen ya.
Şöyle bak.
Açılmayın bak, adamlar bası bekliyor.
Aa geliyor. Dışarıdan tut baba A'yı.
Tam kafadan.
Şey ölme ha, şey ölme.
Kafa avcısı.
Balkon var. Balkon.
Açılmayın.
Bir daha.
İso çöpü bırakma.
Tamam.
Helal. Son adam. <clears throat>
Plan B izleyen bak.
Oğlum izliyor falan demeyin adamlara. Nereden biliyor? Bu ne yapıyor oğlum burada adam?
Üç kişi.
Ya ne oldu?
Beni bekleyin abi de. Abi bunların hepsi ban yedi ya. Bilmiyor musun?
Kim ban yedi?
Plan B'ler.
<clears throat> Benim haberim yok.
Yani Discord'da hiç bakmıyor musun? Hepsi banlandı. Regano falan.
Kim?
Uzun bakan yok.
Bak ne diyor?
Volkan abi uzun
Regano'lar
Biraz sakat da
geç ya.
falan hepsi banlandı.
kusura bakmayın diyor.
Oğlum Ferganalar F J değil miydi?
Yok onlar sonradan plan B yaptılar ya.
Bilmiyorum ben.
Volkan abi uzun geç uzun.
Tamam.
Adamın yazdığını gördün mü? Arkadaş biraz sakat da kusuruna bakmayın diyor.
Geç. Ya.
Tam kafadan.
Bir daha.
Uzun bir var.
Kafa avcısı.
Arka. Geldi arka geldi. Yakın sniper'lı.
Nasıl perde takıyor?
Arka. A P C'li. Hemen kapının solunda pusmuş. Girdi girdi barda.
Gösterme. <clears throat>
Oo nereye tarıyor? Beni nereye de vuruyor?
Çöpçü plan plan.
Kurulumda.
Bomba kuruldu.
Çöpte çöpte
A çöp.
Çöp çıktı.
çöpte.
Helal.
Üç kişi.
Helal abi.
Eyvallah.
Baret nasıl perde tarıyor gördün mü?
Oğlum bak.
Ben bir şey demedim abi ya.
Bomba imha edildi.
Soru soruyorum soru.
Görev başarılı.
Koku nasıl eseydin?
Tamam, hadi gidelim.
Abi bir kişi orta baksın ya. Balkon kalabalık.
Çöp ev var.
on dokuz canım kaldı.
Çöp var mı?
Yok bence.
Bunlar A oynayacak abi ya.
Tutun o zaman. Kapı nerede oğlum?
Oo nasıl sıkıyor? Siste daha iyi.
Abi çöp önü var. Volkan abi çöp önü.
on, on canım var ha.
A'ya giriyorlar. Girdi ha, girdi ha. Keskin de canı bir. Biri keskin de barette canı bir.
Plante.
Kurulum geçti biri.
Keskindeki mi kaldı?
Ortaya dikkat. Biri bir yerden sıkıyor bak.
Oğlum keskinde adam lan.
Baret kim sıkıyor?
Yok.
Baret kim? Sen mi aldın bot?
Ben ben aldım. Avuk alacaktım, onu aldım yanlışlıkla.
Çöp mü lan? Kim ses yaptı?
Ben değil.
İkiniz de oradasınız ha.
Oğlum bak.
on canım var ha.
Ya.
Nerede?
Çıkmaz üst. Merdiven ve çöp altı. Çöp altında direkt. Abi burada kaldım lan ben.
Nerede? Göster yerlerini ha.
Bir dakika bir dakika bulayım adamı bir.
Çöp kurulumda ya.
Adam plantte, kutunun üstünde plantte.
Can.
Kuruyor şu anda.
Kuruyor.
Kuruyor. Kapalı kuruyor. Kur, kur.
Bomba kuruldu.
Ah. Üst kutu, en arka kutu, en arka kutu.
Oğlum bir dur bir dakika bir. Sesini duyayım.
Adamı görüyorum.
Tam kafadan.
Helal lan abi.
Eyvallah.
Adamı görüyorum değil mi? O diyor ki duy ses alayım diyor.
Sen burada mı kaldın?
Evet.
Ha.
Bomba imha edildi.
Çok saçma, oyunun saçmalıkları fazla ya.
Görev başarılı.
Ayva yiyelim beyler. Ben uzuna gitmedim lan.
Balkon var.
Hmm, uzun camını kırmışlar. Uzun var. Uzun iki var. Bomba atıyor.
Bir çıkış yok burada.
Çöpe bomba atacak uzun.
Sen dön. Aile orta bende dön. Arka bir var.
Abi çöp var. Çöpten bomba yiyorum ya.
Uzun girdi, uzun girdi lan, çukura geliyor. Kurulum da var.
Abi B geçtiler. Çöpten adam geldi beni vurdu.
Hepsi B'de oğlum, ne yaşıyorsunuz, gitsenize.
Bomba kuruldu.
Am benle oyun oynuyor ya.
Bunlara üç el verdik.
Görev başarısız.
Ama izliyor işte, yapacak bir şey yok. Uzun girdi Volkan abi.
Bak şerefsize bak ya.
Kim o?
Kask koruması.
Uzun da beni izleyen kim? Javeska. Pezevenk izliyor.
Bıraktım.
Uzun iki.
Uzun varsa bana bırak. Bende avuk var.
Uzun iki.
İkisi de sağındaydı. Mustafa.
Ortaya bakan yok.
Bak bak.
İçeride içeride. Beyler uzuna yardım edin. İkisi de uzunda.
Arkalayın biriniz lan. Mevlüt. Canım bir ona göre.
Kokoy geldi.
Geldi Koko. O da orada, o da orada.
O da uzunda. Onun canı yok.
Allah Allah.
Çok güzel, S S alalım. Üç kutu.
Görev başarısız.
Ya Ömer sana alttan yazmayı yasaklıyorum ya. Sen bir de alttan yazı yazma ya.
Abi ben de yanlış takılmaya çalışıyorum.
O neydi öyle ya?
Neresi ölüyor?
Geldi ya. Adamlar resmen beni bekliyor ya. Arkada dikkat, bomba kuruyor. Helal.
Uzun var bir tane.
Benim misi al istersen.
Ben oynayak mı? Nerede?
Merdivende. Ha orada.
Alamıyorum. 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 Tutmuyor.
Uzun var bir tane tankta. Kamyonda.
B mi kuruyor? A kuruyor sanki biri.
Bomba kuruldu.
Git, ben burayı korurum.
Çöz çöz.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Uzuna bakmıyorum ha. A'dan açılıyorum.
Uzundayım ben, çöp bastım direkt.
Sağda sağda.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Çöp önü var.
İki kişi.
Bir daha vardı abi orada.
Çöpe var.
İki iki var.
Lagına sokarmış yani.
Kuruyor mu?
Javeska'nın canı yok.
Aa, kuruyor.
Bomba kuruldu.
Hızlı oynayın da alın şöyle ya.
Biri, biri daha bir çöpe dikkat edin. Sonra dikkat et ortaya.
Javeska'nın canı yok.
Beraber oynayın hızlı. Keskin keskin.
Sniper'da sniper'da.
Keskin de.
Diğer de barda.
Öldü öldü o. Beyler beş dört.
Görev başarısız.
Javeska neyse. Bir kere
Şimdi bak nasıl bilecekler yerlerimizi bak.
Abi Allah aşkına bizim bez geliyor. Arka balkon da açık.
Bir bombaya bakar mısın ya? Balkon açık.
Oğlum adam beni görüyor lan, geldi bizim base geldi.
Tam kafadan.
Bak direkt uzun girecek, gördün.
Ya oğlum bir susun artık, anladık ya. Oyununuzu oynayın la. Anca moral bozuyorsunuz ya.
Görev başarısız.
Ayıptır ya. Oyuna odaklan ya biraz.
Bu bağ mı diyeyim lan?
Oğlum hepiniz diyorsunuz. Anladık.
Oğlum adam gelmiş bir çöp abi, kimse bakmıyor mu ya?
Uzundayım, gelin.
Kontra açık kontra. Yürü oğlum.
Tam kafadan.
Kontra çabuk gidersen alırsın iki kişi. Ah. Çöpte bir.
Mevlüt geri geri niye gidiyorsun? Tanka yapışsana, alırdın ya. Abi takımca sıkıntı var ha herkeste, ben size söyleyeyim.
Çöp açık.
Çukurda var.
Arkanıza dikkat edin, açıkmış bak çöp. Geliyor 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 geliyor.
Abi beni gördü, beni gördü.
İki kişi.
Şimdi. Siktir tövbe.
Çukurda mı o?
Hmm.
Tam kafadan.
Çöp son adam çöp.
A'dayım A'da.
Kafa avcısı.
Şunları gözünüzde ne büyüttünüz ya.
Bu adam yerimizi biliyor.
Oğlum kendi kendi psikolojinizi bozuyorsunuz ha. Adamlarda hiçbir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok mu?
Evet.
Tamam abi.
O Java temiz yani abi, öyle mi?
Bence temiz. A P C oynuyor oğlum. Normal, ne bekliyorsun ya?
Tam kafadan.
Bak.
Çıkıyorum bomba atıyor. A'dayız, gel A'ya gel.
İkisi de B'de. İkisi B'de. İkisi de B'de la. Kurun.
Telefon kulübesi, telefon kulübesi.
Kurun, dağılın beyler bak. Mal gibi durmayın.
Anamız.
Tele çık vur gece. Sağında. Ha orada lan.
Bomba kuruldu.
O da evde evde.
Keskinle bu üstte evde.
Gece
Mehmet abi arkanda. İyi. Ee,
helal. <clears throat> Ha şöyle ya.
söyleyemiyorum.
A'ya gelseniz de hep birlikte girelim ya.
Ben uzun gidiyorum, hepiniz ağa gidin.
Görev başarılı.
Arkalıyım ben.
Ama A kapıya bomba atıyor bak, dikkat edin.
Oğlum acele ederek girmeyin bak. Ölüyorsunuz direkt bombaya ya.
A kimse gelmedi ki.
Sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor.
Bak açık açık orta. Çöp.
Bu adam sistem vuruyor beni.
Uzun dikkat.
Bu ne şimdi? Bir dakika.
Temiz adamlar ya. Ha.
Adam sıka sıka gidiyor Allah.
Temizmiş oğlum adam. Gayet temiz benim
<laughs> Çok güldüm ya.
Beyler hiç el vermeden üç el alıyoruz.
Görev başarısız.
Hadi. O adam nereden açılıyor her el ya? Ortadan mı? Çekil ya, ortayı vurayım ben.
Yok yok. Bir şey yok ortada bu sefer. Geliyor orta. Orta kaçak. Helal. Abi uzuna gidiyorsun da bak B'ye çöpe bakan yok.
Arka açık, arka açık.
Arka çıkmış abi. B'den girelim işte. B çöpten.
Bizim bahçe dikkat.
Helal.
Tamam iki, iki salak öldü.
Öldü.
B çöpten giriyorum ben.
Ben de geliyorum, arkandayım.
A girdim.
Tam kafadan.
Çok iyi.
Merdiven de be.
A kurayım mı?
Kur kur ağa kur. Dön abi dön. Dön sen dön, ölme. A'ya kuruyor.
B'de adam B'de.
Bomba kuruldu.
İki kişi varmış ya.
Ev geliyor.
Evde evde. Koko öne geç. Helal. Şimdi arasında mandalina kaldı beyler.
Görev başarılı.
Helal lan.
Bakıyoruz şimdi.
A çöp.
Bu adam izliyor mu?
B girdim gel. Evde adam.
Uzunda vardı. Ha öldü mü o? Tamam.
Biri de A'da, biri de A'da.
B'ye kur. Evde var, evde var. Evde bir daha var.
Orta geliyor.
Evde.
Bomba kuruldu.
Çöp çıktı.
Orta geliyor, dikkat edin.
Helal.
Öldü.
Son adam.
Çöpte.
Helal. Hadi son el alıp bitiriyoruz hadi.
Son el abi alak da bitirek ya.
Abi berabere kalırsak bunlarla zoruma gider. Ya yenelim ya yenelim.
Görev başarılı.
Yok yok alacağız hadi. Bak kalas gibi hemen ölmeyin, alırız.
Bak işte bak.
A girdik, A girdik abi.
Girdiyseniz kurun abi. Gece gitsen de.
Adamlar kapıdan tar.
İki var ha.
Çıktım çıktım geri çıktım.
A önü iki.
Canım yok ya. doksan can kaldı.
Biri çukurda.
Ne yapıyor lan bu?
Tam kafadan.
Haberi yok orta yerinden. Telefon kulübesine çıktı.
Kafa avcısı.
B'ye giriyorum.
Canı bir, canı bir. P planın canı bir.
Nerede?
Çöpte.
Çöpte.
Geliyorum çöpe.
Önünde ha.
Adam orada.
Ömer önünde.
Acele acele ikisini aldı almışsın.
Lan
Orada dayı.
İkisi de orada.
bana bakıyor ya. İkisi de orada ya.
Uçtu.
Bomba kuruldu.
Uzuna bir dayı.
Üç kişi.
Öbürküsünün canı bir.
Tam kafadan.
Helal.
Be.
Eyvallah.
Adamsın sen.
Mavi takım
Hadi ya, şu
Sana bir şey diyeyim mi abi?
kazandı.
Karakter kasası verdi.
adamlar hile olsa bu maçı verir mi size ya?
O adamların üçü de hileydi.
Bence bir şey yoktu, neyse.
Yemin ederim hileler ya.
Bu da böyle bir maç beyler. Banlanırlarsa altta görürüz artık. Yayınlayacağım bu videoyu. Hadi bakayım. Hadi bakalım.